Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere dolardan biraz bahsetmek istiyorum. Bilindiği üzere son günlerde dolar ateşlendi ve her gün rekor üstüne rekor kırıyor. Bunun nereye kadar gideceğini, yani daha da kısacası 10 TL'yi görüp görmeyeceğinden size bahsetmek istiyorum. Para Politikaları Kurulu bu perşembe günü toplanacak. Geçen ay verdiği 100 baz puanlık indirimle 18 seviyesine indirdi 19'dan ve bunun baz etkisiyle birlikte dolar biraz yükseldi. 8 gün önce ise Merkez Bankası Başkan Yardımcılarından 2 kişi ve Para Politikaları Kurulu'ndan 1 kişinin görevden alınmasıyla birlikte gün ve gün, yani gece yarısı Türkiye piyasaları kapalıyken dolar rekorunu tazeledi. Şu an için en son olarak 9.37 seviyelerini gördü ve tarihindeki en büyük zirveye ulaştı. Peki bundan sonra ne olacak? Dolar 9 liranın altına inecek mi? 10 liraya çıkacak mı? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Perşembe günü Para Politikaları Kurulu'nda alınacak faiz kararı bunun sonucunu belirleyecek. Yani eğer 100 baz puanlık bir artırım yaparsa otomatikman 9 seviyelerine, belki 8'i de inebilir, yani 8'li rakamlara. Fakat Merkez Bankası Başkanı'nın söylemlerine baktığımız zaman böyle bir yükseltmekten hiç bahsetmiyor. Aksine 50 veya 100 baz puanlık bir indirim yapacağını tahmin ediyoruz ki öyle olacak. 100 baz puanlık bir indirim yaptığı takdirde dolar otomatikman 9.50'ye direkt aynı gün Perşembe günü saat 14.00'da Merkez Bankası Para Politikaları Kurulu açıkladığında kararını dolar direkt 9.50 olacak arkadaşlar. Fakat 50 baz puanlık bir indirim veya sabit tutarsa hafif bir hareketlenme olur. Hatta sabit tuttuğu takdirde 9 seviyelerine inmesi tahmin ediliyor. Merkez Bankası piyasa katılımcı anketine göre ise yıl sonu 9.22. Fakat yıl sonu gelmeden bu anket hüsrana uğradı ve 9.37'ler zaten şimdiden gördü. İlerleyen günlerde 10 TL'yi görecek mi? Muhtemelen eğer Merkez Bankası Türk lirasını korumak görevini, faaliyetlerine devam etmezse 10 TL'yi görecek arkadaşlar yıl sonunda. Mükerrer aylarda bu faiz politikalarında eğer manşet enflasyona dönmez de çekirdek enflasyondan devam ederse muhtemelen yıl sonunda, belki yıl sonunu görmeden 10 TL'yi, yani çift haneli rakamları göreceğiz. Yani bunu hiç kimse istemez, ben de istemem. Fakat hükümetin şöyle bir ticari <clears throat> politikası var arkadaşlar. İthalat ihracat dengesini sağlamak için dövizin yukarıda tutmak gibi bir çabası olduğunu söylüyorlar. Bu doğru mu yanlış mı ondan biraz bahsedeyim. Dolar yükseldikçe Türkiye'deki ürünlerin fiyatı düşüyor. Yani yurt dışındaki para biriminin karşısında değer düştüğü için Türkiye'den ürünleri satın alıyor yabancı devletler. Böylece ülkeye döviz girişi oluyor. Bu doğru. Fakat Türkiye'de üretilen ürünlerin katma değerli ürünler olduğu için, yani ham maddesinin ve enerji ihtiyaçlarının dövizle karşılanmasından dolayı bunun girdi çıktı maliyetlerinde, yani cari açığı pek kapatacağı söylenemez. Evet, Türkiye bir döviz girişi olur. Daha fazla alım yapılır. Fakat ithalat ihracat dengesinde bu birbirini karşılamaz. Çünkü üretmek için ham maddeyi yurt dışından getirecekler. Bunun karşılığında yine döviz ödeyecekler yani. Bunun için bu son uygulanan para politikası kanımca yanlış yani. Bunun değişmesi ve hükümetin para politikalarında Merkez Bankası'nı biraz daha sakin bıraktığı takdirde tekrardan 8 seviyelerine iner. Ama bu politikaların devam ettirdiği, Merkez Bankası'nın baskı altında tutulduğu ve faiz kararlarının indirime gittiği takdirde 10 TL'yi yıl sonunu gelmeden görebiliriz. Zaten her geçen gün yükseliyor ve 9.50 seviyelerini bu perşembe günü Merkez Bankası'nın alacağı son kararla göreceğiz. 9.50'yi gördükten sonra kademeli olarak zaten 10 TL'ye ulaşacaktır. Umarım benim dediğim gibi olmaz. Aşağı doğru bir yön izler. Merkez Bankası da kararlarını bu yönde alır. Çünkü enflasyon kararlarına da, enflasyon rakamlarına baktığımızda bu ay itibariyle %20'yi geçeceğini de gördük. Çünkü 19-25'li seviyelerdeydi. Fakat doların artmasıyla birlikte bu çekirdek enflasyonda, manşet enflasyon içerisindeki enerjiyi biz yurt dışından ithal ettiğimiz için ve girdi maliyetlerine petrol ürünlerinin taşıma vesaire giderlerinden dolayı direkt olarak artıyor. Bu da enflasyon rakamlarını arttırıyor. Bu ay itibariyle %20 enflasyonu göreceğiz. Yıl sonunda da doların gidişatına göre enflasyondan ne seviyede gideceğini göreceğiz. Yani sonuç olarak şuna değineyim ve konuyu kapatayım. Eğer Merkez Bankası Perşembe günü alacağı kararda 100 baz puanlık bir indirim yaparsa dolar aynı gün saat 14.00'da 9.50 20-30 kuruşluk bir artırım olacak, yükselecek. Fakat sabit tutarsa veya 50 baz puanlık bir indirim yaparsa 9 seviyelerine inecek. Bu tamamen Merkez Bankası'nın elinde, hep birlikte bunu göreceğiz. 10 TL olması veya 9 TL inmesi tamamen Merkez Bankası'nın alacağı karara bağlı. Bunu da hep birlikte izleyelim, görelim. Sonucunu tüm Türk vatandaşları yaşayacak. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.